Evet arkadaşlar. Vuruşumuzu aldık.
Maşallah ya. Yer aldık galiba.
Çok güzel bir, bence çok güzel bir sinarittir. Dev. Erkan'dan rekor bekliyoruz. Evet, balığımız buradaydı. Dipte yatırdı. Dev bir balık.
Eminsin. Tamam bilmem.
Ben sinarit derim.
Büyük sinarit ise şimdi biraz durdu gibi.
Çok çok büyük bir sinarit gördüm yani ben. Benim görüşüm o. Çok büyük ama dev.
Tekrar öyle gibi vardı.
Evet, ekrana dur bir daha bakayım. Bu balık burada. Tam üstüne attık zaten. Ve yemimizi aldı.
Sino gibi ama. İyi bir sino yani.
Devam et, devam et. Sar görmem.
Oo.
Dev bir sinarit. <laughs> Erkan yaparsa böyle yapar arkadaşlar. Lütfen balığımız burada. Erkan onu çıkarırken görüntüyü de size göstereyim. İnanılmaz bir görüntü. Yemimizi buradan attık. Ve balığımız buradaydı. Sinarit dibe yakın dev gibi dipte dolaşan. Onu aldık.
Güzel başladık sezonu arkadaşlar.
Sezon başlangıcımız efsane oldu.
Herkese daha iyileri nasip olsun. Sinariti severiz.
Çok güzel bir sinarit gerçekten. İnanılmaz. Muhteşem bir sinarit. Kısmetimiz oldu arkadaşlar. Herkese rast gelsin.